Modelini buldun mu yani bir yerde? iki yüz doksan. Şuraya kadar geliyoruz. Şuraya tam gelmesin.
E, bir beş altı santim açık kalsa dahi olur.
Yani şurada aynen.
Değil mi?
Ya sana gösterdim az önce, şimdi kendim bulamıyorum ha. Nereye gitti?
Birader benimki direkt suntuya yapışık olsun istiyorum.
Ha.
Hani altına ayaklık mı yak?
Anladım, anladım. E, zaten bunu anlamıştır usta.
Bu fırının yeri nereydi? Şurada işte. Ölçün aldın mı usta?
Şimdi şuraya fırın deriz.
Boşta su yok birader.
Kapaklı normal dolap, fırın, bulaşık makinesi. Çekmece.
Lavabo abim hanı. Çekmece lavabo. Lavabo yeri. Lavabonun yeri de belli zaten. Abo taşlara bak Seyit, kıyılara ne taş çıktı.
Sizin binanın altı sağlam.
He?
Sizin evin altı sağlam kaya.
Hep böyleydi he, taş. Taş böyle taşıdı hep. Senin de çıkmadı ha ya. Toprak.
Ya ufak tefek gidiyor. Ama benim orada köstebek çalıştığına göre pek yok.
<laughs> Buranın şeyi yok baksana. Kaya kaya. Hele şura, şurada da iyi kaya var. Şey önemli değil. Şeyi alabilir. Buraya abine Seyit. Şöyle güzelce araba garajı. Şu kerestelerle atan tahtalar var ya. Şunlarla tahtalarla buraya diye şöyle bir arabaya. Nasıl olsa araba şuradan gelirse şuraya çekiverir. Araç güzel olur. Garaja.
Ona yakında karar verirsiniz.
Neye? Yok yok.
Nereye ne yapacağınızı.
Garaja zaten buraya garaç.
Bir düzlensin de bahçe ondan sonra.
He buraya garaja zaten arabaya garaç. Garaç yeri düşünüyor burayı. Güneş de yazlık. Biz de taşıdı o kadar gitti de.
Ya belli olmaz, belki buraya akınca sen buraya yeşillik ekersin.
Yok yengem ya. Arabaya garaç yapsın.
Yakın düz.
Biz de.
Gerçi yeşilliği şuraya ekiyorum zaten.
Eniştemin oğlu la oraya. Tel çektim. <laughs> Nereye yok. <laughs> Diyorum tandırın altına ne şap atarken hep lazım olur kumlar Ali. He, hep.
Arkadaşlar arsamızın, e, evimizin kenarlarının çevre düzenlemesini güzel bir şekilde her iki üç taraftan da böyle sert bir zemin var arkadaşlar burada.
Biz de dolabı
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi vallahi kepçe düzeltti gitti bizim hak edemediğimizi. Biraz daha şöyle görmüş olduğunuz gibi buraları güzel bir şekilde Ali'nin araba karaç yeri diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar dolapçımız. Bu yanına mı gelecek Ali? Arkadaşlar kıramadı burayı. Tamam. Annen mantar toplayıp satıyor mu? Satmıyor mu? Oo.
Arkadaşlar iyi bayağı taş. Bu şeyde mi olacak Ali? Bu düzde mi olacak? Şurayacık bayır olmuş ama.
Tamam yeter hangisi o?
Şurayı iyi de şuracık bayır.
Öyle olur.
He?
Burada kademe oluşacak.
Şu şeyleri kıyıya kalktıraydın bari. Git öte arkadan git öte. Adam görmüyor, sen öte git. Arkadaşlar kolay hiçbir şey yok. Au. Bayağı bir şura. Ali şura. Ne olacak? Şura.
Arkadaşlar bahçe peyzaj düzenlememizi de bu şekilde.